Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvidu emri ilallah. Rabbi zidni ilmen ve fehma. Sadakallahul azim. Mehmet abi suyumuz yok herhalde, boğazımız da tıkanacak bilmem bugün. <clears throat> Muhterem Müslümanlar, <clears throat> Cumanız mübarek olsun. Bir cuma sabahı sizlerle beraberiz. Rabbim razı olduğu kullardan eylesin inşallah. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'den Maide suresi bu böyle gidiyor. Bunda bir şey var. Şunu bir ayarlayalım bir dakika yahu. Allah'ım yarabbim ya. Mehmet abi bu devamlı öyle yapıyor. Niye öyle yapıyor bu? Allah Allah. Evet. Şurada durmuyor ya. Allah Allah. İlla her zaman durduracağım mı onu ya? Oyun çıkarıyor bu. Evet. Hayırlısı bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cumanız mübarek olsun. Rabbim razı olduğu kullardan eylesin. Evet muhterem arkadaşlar, bugün kitabımız Kur'an-ı Kerim'den Maide suresi 109. ayeti kerimeden okumaya başlayacağız inşallah. Rabbim okuyup, anlayıp, iman edip, amel edip yaşayan kullarından eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme, o gün. Yani şu anda bize göre nekra, belirsiz bir gün ama var olan bir gün, kıyamet günü. Kıyamet günü. Yecmeullahu rusule. Allah elçileri, rasulleri toplar o gün. O gün toplar. Feyekulu, der ki, mâzâ ücibtum? Size ne cevap verildi? Elçiler dünyada elçilik görevlerini yaptılar, gittiler. Son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de elçilik görevini yaptı. İşte kıyamet günü Allah elçilerini toplayacağını ve onlara şu şekilde soracağını bize haber veriyor. Peki bugün bu olay nasıl olacak? Ben Muhammed ümmetiyim deyip ben de Allah Resulü'nün destekçisiyim, onun yolundan yürüyenim diyen herkes buna muhataptır. İşte size ne cevap verildi diyecek Allah. Bugün işte peygamber varisi olanlara, Allah'ın dinini anlatmaya çalışanlara soracak Allah. Kıyamete kadar devam edecek olan bir olay ve neticede kıyamet günü Allah toplayacağım bütün elçileri, rasulleri ve size ne cevap verildi diye soracağını bize Allah bildiriyor. Demek ki sorulacağız. Galu, elçiler dediler ki, peygamberler ve varisleri dediler ki, La ilme lena, biz bilmeyiz ya Rabbi. Biz bilmeyiz ya Rabbi dediler. İnneke, cevap şu, inneke muhakkak ki sen, ente sen, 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 allamül guyub, bütün gizli olanları, gayıpları bilen sensin ya Rabbi sen. Çünkü Allah her şeyi biliyor ama bunu niçin soruyor? Bir gerçeği, bir olayı ortaya çıkarıp bizlerin de şahit olması için, bizlerin de görmesi için. Tabi gaybı ancak Allah bilir. Allah her şeyi bilir. Ama bizlere de bildirmek için Allah bu şekilde bize soracağını haber veriyor. Ve peygamberler, elçiler diyorlar ki inneke ente allamül guyub, sen gayıpları bilensin ya Rabbi diye cevap veriyorlar. Cenab-ı Hak İsa Aleyhisselam'ı örnek alarak buyuruyor ki İz kâlallahu, hani bir zamanlar Allah buyurdu. Ya İsa ibne Meryem'e, ey Meryem oğlu İsa, üzkur nimeti aleyke, sana olan, senin üzerindeki nimetimi hatırla. Nimet Cenab-ı Hak yine açıklayacak. Ama bilelim ki bütün yaratılan her şey insan oğlu içindir. İnsan oğlu da Rabbisine kulluk yapması için yaratılmıştır. Her şey insana bir nimettir. Her şey. Bütün kainat ayetleri de bir nimet, kitap ayetleri de bir nimet. El, göz, kulak, ayak, bütün beden insan için bir nimet. İşte sana verdiğim nimetimi hatırla. Bunları Allah bize haber verecek. Ve ala validetike, ve senin annene verdiğim nimetleri de hatırla.
İz, hani bir zamanlar eyyettüke bi ruhil kudusi. Cebrail Aleyhisselam'ın adıdır bu. Ruhul Kudüs. Ruhul Kudüs yani Cebrail ile seni destekledik. Seni destekledik. Nasıl? Tükellimun nase fil mehdi ve kehlen. Beşikte ve yetişkin iken sen insanlarla konuşuyordun. Tabi bu olayı Cenab-ı Hak yine haber verecek bize. Cenab-ı Hak küllü meselin diyor. Her şeyi biz bu kitapta açıkladık. Biz kendimizi yormamıza gerek yok. Neymiş o Allah'ın İsa'yı nimet olarak verdikleri ve ona bakın sayıyor. Sen insanlara konuşuyordun beşikteyken ve yetişkinken. Ve iz allem tüke, sana öğrettim. Sana öğrettik. Hani bir zamanlar el kitabe. Bakın kitabı öğrettik diyor Allah.
Ben öğrettim diyor.
Kitabı öğrettim. Allem tüke, sana öğrettik, öğrettim, öğrettik, öğrettim. İkisi de Türkçe aynı manaya gelir Mehmet abi. Öğrettik, öğrettim buyuruyor sana. Vel hikmete, hikmeti öğrettim. Ama biz kitap, tamam, Kur'an-ı Kerim bir kitap. İncil, Tevrat bir kitap. Veyahut da A, B, C, D kitap. Ama kitap ne yapılır? Kitap niçin var? Ya kitap bir yasa, bir Allah'ın kanunun yazılı olduğu yasa Kur'an-ı Kerim'dir. Daha önceki kitaplar ama insanların da yazdığı bir kitap vardır, bir yasası vardır. Demek ki kitap deyince ne aklımıza gelecek? Allah'ın kanunlarının mevcut olduğu, var olduğu bir kitap. Ha, bunun dışındakiler de şeytanın ve şeytan taraftarlarının, tağutların icat ettiği bir kitap. Tağut, Allah'ın kanun dışında kanun icat edenlerdir. Vel hikmete, hikmeti öğrettik diyor Allah. Hikmeti öğrettim. Hikmeti öğrettik, hikmeti öğrettim. Hikmet neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ayırt edebilme kabiliyeti demek. Ve Tevrate, bak Tevrat'ı öğrettik. Tevrat İsa Aleyhisselam'ın kendisinden önce indirilen bir kitap. Musa Aleyhisselam'a indirilen bir kitap. Tevrat. Sonra vel İncil'e, İncil'i öğrettik. Tabii ki Allah İsa Aleyhisselam'a da İncil'i verdi. Verdiğini bize haber veriyor.
Ve iz tahluku minet tini. Çamurdan hani bir zamanlar sen yapıyordun. Bu halaka yaratmak ama insana has kılındığı zaman yapıyordun demek. Var ediyordun, ortaya çıkarıyordun demek. Ama Allah'a has kılındığı zaman yaratan demek. Yapıyordun. Evet, az yukarı kaldırırsan. Ke hey etit tayri. Kuş şekli, kuş şekli gibi, kuş şeklinde bir çamurdan sen yapıyordun kuş şeklinde. Bir izni, benim iznimle fetenfuhu fiha, o kuşun, o çamurdan yaptığın kuşun içine üflüyordun. Fetekunu tayran, o da kuş oluyordu. Bakın İsa Aleyhisselam döneminde tıp o kadar ileri gitmiş ki yani bir şeyleri canlı var etmek, onun için Allah İsa'ya bu mucizeyi verdiğini bize haber veriyor. Sonra bir izni, benim iznimle o kuş oluyordu. Ve tübri'ül ekmehe, yani anadan kör olanı iyileştiriyordu. İsa Aleyhisselam'ın lakabı da nedir? Vasfı Mesih'tir. Mesih. Yani dokunan. İsa Aleyhisselam anadan doğma köre elini sürdüğü zaman, dokunduğu zaman o iyileşiyordu. İyileşiyordu. Vel abrasa, abras alaca hastalığı. Şu anda alacaya çare bulamıyorlar. Ama İsa Aleyhisselam o alacalıyı iyileştiriyordu. Elini dokunup sürdüğü zaman o hastalıktan o kurtuluyordu. Nasıl ama? Bakın, bir izni, Allah'ın izniyle, benim iznimle diyor Allah. Bize burada Allah kendisini tanıtıyor. Her zaman söylüyorum. Allah bize kendisini bu kitapta, Kur'an'da tanıtıyor. Tabi Adem'den beri gönderilen suhuf, kitap, hepsi İncil, Tevrat, Zebur, Kur'an-ı Kerim'de Allah kendisini tanıtıyor. Biz eğer Allah'ın kendisini tanıttığı üzere kitaptan tanıyarak iman edersek hakiki imanı elde ederiz.
Niçin bize bu kitabı okumayı yasakladılar? Hala şu anda anlaması için bir çaba, bir gayret yok. Evet, şu anda elhamdülillah Kur'an'ı okuma yarışı var, öğrenme yarışı var, ezberleme yarışı var ama Kur'an'ı anlama diye bir dert yok, bir ilgi alaka yok. Elhamdülillah. Yok dediysek tabi istisnalar kaideyi bozmaz. İşte elhamdülillah o görevi yapmaya çalışıyoruz. 7'den 70'e herkese. Ha, demek ki Allah bize kendisini tanıtıyor. Biz bu kitaptan şu anda Kur'an-ı Kerim'den Allah'ı tanırsak hakiki imanı elde ederiz. Yoksa taklidi olur. Taklidi iman insanı kurtarmaz. Dahası var. Ve iz tuhricül mevta, ölüleri çıkarıyordun hani bir zamanlar. Ölüleri çıkarıp ne yapıyordu? İsa konuşturuyordu. Bir izni, yine bak benim iznimle diyor Allah. Benim iznimle, Allah'ın izniyle İsa ölüleri çıkarıyordu ve alaca hastalığını iyileştiriyor. Anadan doğma körü iyileştiriyordu ve çamurdan bir kuş yapıyor ve onun içine üflüyor, o da kuş oluyordu. Tıp o zaman İsa Aleyhisselam döneminde o kadar ileri gitmiş ki onların bu güçlerini zayıf olduğunu, Allah'ın hükmü karşısında bir hiç hükmünde olduğunu ortaya çıkarıveriyor Allah. Tabii ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde belagat, şairlik had safhadaydı. Kur'an-ı Kerim'le Allah onları mağlup etti. Belagatta artık Kur'an'ın üzerine bir söz yok. Musa Aleyhisselam döneminde sihirbazlık öyleydi. İbrahim Aleyhisselam döneminde puta tapmalar vesaire vesaire. Her dönemde bir şey zirveye çıkmış. Allah elçilerle onu ortadan kaldırmıştır. Ve iz hani bir zamanlar kefeftü beni İsrail'e anke, İsrailoğullarını senden çektik, senden arındırdık. Tabii ki İsrailoğulları ne yaptılar? İsa Aleyhisselam'a ve bütün peygamberlere zaten İsrailoğulları saldırdı. Allah koruduk diyor bak, kefeftü, çektik İsrailoğullarının elini senden çektik. İz hani bir zamanlar ci'tehum bil beyinati, sen onlara apaçık beyineler, ayetler getirdiğin zaman onlar sana saldırdı ama seni onların elinden çekip kurtardık.
Evet, bütün peygamberlere de aynı saldırı yaptı ümmetler, kavimler, topluluklar. Her birini artık siz hatırlayın. فَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ İsrailoğullarından inkar eden kimseler, onlardan inkar eden kimseler dedi. İn hâzâ, bu değil. İlla ancak bu sihrun mübin, apaçık bir sihirdir dediler. Bu insanların, insanoğlunun tek yaptığı iş bütün peygamberlere sihirbaz demeleridir. Bütün peygamberlere sihirbaz dediler. İşte İsa Aleyhisselam'a da sihirbaz diyorlar. Apaçık hem de. Mübin, apaçık sihirbaz diyorlar. Ve iz evhaytü ve iz evhaytü ilel havariyine. Hani bir zamanlar havarilere vahyettik. Havarilere vahyettik diyor Allah. Bildirdik. Havariler kim? İsa Aleyhisselam taraftarı. İsa Aleyhisselam'a inananlar. Havarilere biz vahyettik, bildirdik diyor Allah. Ben bildirdim diyor Allah. En aminu bi, bana iman edin. Ve bir rasuli, ve elçime iman edin diye vahyettik. O gün nasıl ki İsa Aleyhisselam taraftarlarına Allah bu haberi yaptıysa, bize de şu anda elimizde okuyorsak bize de aynısı geçerlidir. Allah'a iman edip elçilere iman etmemizi Allah bize bildiriyor. Kalu dediler ki amenna, biz iman ettik. Veşhed, şahit ol. Bi ennena, gerçekten biz müslimun, biz teslim olanlarız diyorlar. İz kâlel havariyyûne, hani bir zamanlar havariler, yani İsa taraftarı olanlar dedi. Biz de şimdi Muhammed ümmetiyiz değil mi? Bize de ümmet deniyor. Muhammed ümmeti. O gün İsa'ya inananlar havariler. Onlara da havariler deniyor.
Havariler dedi, hani bir zamanlar, ya İsa ibne Meryem'e, ey Meryem oğlu İsa, hel yesteti'u rabbuke, senin Rabbinin gücü yeter mi? En yunezzile aleyna maideten mines semai, gökten bir sofra bize indirmeye senin Rabbinin gücü yeter mi? Bakın havariler soruyorlar. Bugün de aynı Muhammed ümmeti akla gelmeyen, hayale gelmeyen sorular soruyorlar. O gün işte havariler İsa Aleyhisselam'a böyle bir soru sormuşlar. Kale, İsa Aleyhisselam dedi ki, Kale ittekullâhe, Allah'a kulluğunuzu tam yapın. Allah'tan korkun. Allah'a takvalı olun. Allah'a gereği gibi kulluk yapın. İn kuntum müminin. Eğer siz inanıyorsanız haddi aşmayın. Allah'ın bildirdiği üzere Allah'a kulluk yapın. Son ayet bu sayfada Mehmet abi, tamam. Kalu, dediler ki nuridu en ne'kule minha. Bir de ne diyorlar? Ondan, yani o sofradan, maide. Yani demek ki okumuş olduğumuz surenin adını aldığı kelime, isim, ayet bu. Bu ayetten alıyor. Yani 113. ayetteki maideten, sofra kelimesinden alıyor. Dediler ki nuridu, görmek istiyoruz. Yani istiyoruz. En ne'küle, yemek. Minha, ondan. Ondan, o sofradan yemek istiyoruz. Ve tetmeinne kulubuna, kalplerimiz mütmain olsun. Ve na'leme en kat sadaktena, senin doğru olduğunu, sadık olduğunu bilelim. Ve nekûne aleyha, ona biz de olalım mine şahidin, şahit olanlardan olalım diye beyanda bulundular. 26. sayfa. Dokun. Tamam. Tamam. Kale İsa ibn Meryem. Meryem oğlu İsa dedi. Allahümme, ey Allah'ım, Rabbena, Rabbimiz, enzil aleyna maideten mines semai, gökten bir sofra bize indir. İsa Aleyhisselam böyle dua etti. Rabbisinden, Rabbimizden istedi.
Tekunu lena iden, bize bayram olsun. Li evvelina, evvelkilerimiz için ve ahirina, ve sonrakiler için bayram olsun. Ve ayeten minke, senden bir mucize, senden bir delil olsun ya Rabbi diye <coughs> İsa Aleyhisselam dua etti. Verzukna, bizi rızıklandır. Ve ente hayrur razikin, rızık verenlerin sen en hayırlısısın diye İsa Aleyhisselam dua etti. Allahu, Allah buyurdu. İnni, şüphesiz ki ben münezziluha aleyküm, size o sofrayı indiririm. O sofrayı size indiririm. Femen yekfur, kim inkar ederse, ba'dü minküm, sizden sonra kim inkar ederse, fe inni, şüphesiz ki ben uazzibuhu azaben, öyle bir azapla ona azap ederim ki la uazzibuhu ehaden minel alemin, alemlerde hiçbir kimseye o azabı vermedim. O vermediğim azapla kim inkar eder, örterse ona azap ederim. Allah nefsimizi, neslimizi böyle bir azaba uğramaktan korusun, muhafaza etsin. Sadakallahul azim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.